Yaklaşıyor. Bu muhatabın idrakini, kalbi hayatını yoklamak için soruyor ona. Okulda bir dua halinde. Diyor ki Ya Rabbi diyor sana diyor sonsuz hamdü senalar olsun. İnsanların pek çoğunu müptela kıldın, dertten, hastalıktan beni halas ettin diyor. Bak zahiren hiç hastalık olmayan bir uzvu yok. İsa Aleyhisselam yaklaşıyor, ey Allah'ın kulu diyor. Cenab-ı Hakk'ın seni halas ettiği hangi dert var ki diyor. Yani bütün dertler senin üstünde. Hasta da şöyle cevap veriyor. Ey Ruhullah diyor. En feci hastalık ve bela kalbin haktan gafil ve mahrum olmasıdır. Ey Ruhullah, en feci hastalık ve bela kalbin haktan gafil ve mahrum olmasıdır. Şükürler olsun ki ben Cenab-ı Hak ile beraber olmanın zevk, lezzet ve fuyuzatı içindeyim, feyizleri içindeyim. Sanki vücudumdaki hastalıklardan benim haberim yok. Nasıl bir kalbi hayat, bu maddi hayatı bir tesir halinde. Yani bizi yönlendiren iç alemimiz olmuş oluyor. Onun için Cenab-ı Hak nefsi mutmainni istiyor. Kat eflâmen zekkâha, iç alemin temizlemiş bir yürek, bir mümin istiyor. Kalbi münip Allah'a döndürülmüş bir kalp istiyor. Bunun için de bilhassa zamanımızda mesajlarda geçen hususlara dikkat etmek. Gıdaya dikkat etme. Nasıl bir tenimizi korumak için bir gayret içindeyiz. Uzvumuzun hangi branş doktoru varsa o doktora gidiyoruz, branş doktoruna gidiyoruz. Daha ötesi var mı diye soruyoruz. Mevlana diyor ki en büyük verecek gıda diyor, senin ruhuna verecek gıda diyor. Toprağa, cesedin diyor, bedenini toprağa verecek bir kurbandır diyor. Onun için diyor ruhuna verecek gıdalara bak, o ruhunla sen sonsuza açılacaksın diyor. Kul hakkına dikkat etme, işte bu mesajlarda gelen hakkı ibad kıyamete kalıyor. Affın sahibi Cenab-ı Hak o kul hakkını kıyamete bırakıyor. Mahlukat insan için yaratıldı, yerde ve gökte ne varsa musahhar kıldım buyuruyor. Mahlukata merhametli davranma, bizim için yaratıldı. Onu kesiyoruz, yiyoruz. E kim gönderiyor bize? Bir bardak su gönderi ikram etme durumdayız. Demek ki mahlukata da güzel muamele etmemiz, Halik'in nazarıyla o mahlukata bizim davranmamız bir Cenab-ı Hakk'a bir şükür oluyor. Cenab-ı merhametli kulunu seviyor. Kur'an Allah'ın bize en büyük bir armağanı. Ne varsa içinde var. En alt kademeden en üst kademeye kadar. Takva sahipleri için bir hidayet rehberi. Kur'an kültürüne sahip olma, Kur'an mesajlarına dikkat etme.
İbadetlerle Cenab-ı Hakk'a yaklaşma. Her ibadet bize ayrı bir talim. Ayrı bir seviye kazandırması lazım. Namaz ayrı, zekat ayrı, sadaka ayrı, oruç ayrı, hac, umre ayrı ve bu bu ibadetlerin nafilelerine giderek Cenab-ı Hakk'a bir takarrub meydana gelmesi, kalbin Hakk'a bir pusula hale gelmesi ve bunun neticesinde bir güzel ahlakın teşekkül etmesi. Bunun için de kalbin enerjiye ihtiyacı var. Bu kalbin enerjisi de Kur'an'dan enerji almak, ibadetten enerji almak, helal gıdadan enerji almak, sadıklardan enerji almak. Herkesin içinden bir enerji çıkar. Müsbet insanlarla olunan oradan müsbet enerji gelir. Menfi insanlarla beraber olunan menfi enerji gelir. Cenab-ı Hak kûnû mâ sadıkîn buyuruyor. Takvayı korumak için sadıklarla beraber olma zaruri. Zalimler topluluğuyla oturma buyuruyor. Oradan da menfi bir inikas gel- gelmemesi için. Gece hayatı mühim. Sücceden ve kıyama, saciden kaimen Cenab-ı Hak bir geceyi bir secdeye varmak ve ibadet haline geçirmemizi arzu ediyor. Bilhassa seher vakitleri, gecenin üçte ikisinden sonra o imsak vakti zamanlarında uyanık olmak. O hali gündüze yaygınlaştırmak, gündüzün ruhani halini tekrar geceye bir yaygınlaştırmak ve bunun neticesinde bir güzel ahlakın meydana gelmesi. Cenab-ı Hak cümlemizi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakından nasip alan kullarından eylesin inşallah. Bunun da tek yolu Efendimiz'i yakından tanımak, bu yakından tanımak nedeniyle muhabbetimizi Efendimiz'e arttırabilmek. Çünkü Cenab-ı Hak güzel ahlakı, ahlak insana ait bir keyfiyet ve güzel ahlakı Allah Resulüne tecelli ettirdi. Sen en güzel bir ahlak üzeresin buyuruyor. Peygamber Efendimiz ahlakı Cenab-ı Hakk'ın bir sanat harikası. Bir insanda bir farik vasıf vardır, iki farik vasıf vardır, üç farik vasıf vardır. Fakat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her anı hali beşeriyete kadar gelen her haldeki insana bir misal olmuş oluyor.